Kaza anı paniklemeye meyilli olduğumuz bir durumdur. Ancak doğru adımları atarak hem kendi güvenliğinizi hem de başkalarının güvenliğini sağlayabilirsiniz. Durun ve güvenli bir alana geçin. Aracınızı mümkün olduğunca yol kenarına çekin. Çevreye dikkat ederek trafiği engellemeyecek bir konum bulun. Acil durum ışıklarınızı yakın, görünürlüğünüzü artırın. Yaralılar varsa 112'yi arayın. Hemen ambulans ve diğer acil ekipleri çağırın. Yaralının durumunu kısaca anlatın. Olay yerini doğru bir şekilde tarif edin. Emniyet kemerinizi çıkarmadan önce dikkat edin. Çevrenin güvenli olduğundan emin olun. Araç durduktan sonra emniyet kemerini çıkarın. Kaza yerini belgelendirin. Fotoğraf ve video çekin. Araçların hasar durumunu, olay yerini ve çevresini belgeleyin. Tanık ifadeleri alın. Kaza anına tanık olan kişilerin bilgilerini ve ifadelerini alın. Sigorta şirketini bilgilendirin. Poliçe bilgilerinizi yanınızda bulundurun. Kaza ile ilgili detayları sigorta şirketinize bildirin. Polisi bekleyin. Kaza tutanağı düzenlenmesi için polis ekiplerini bekleyin. Polis gelene kadar olay yerinden ayrılmayın. Unutmayın, sakin olun. Panik yapmadan adımları takip edin. Güvenlik, her zaman güvenliğinizi ön planda tutun. Yardım, ihtiyacınız olduğunda çekinmeden yardım isteyin. İlk yardım, eğer biliyorsanız yaralılara ilk yardım uygulayabilirsiniz. Kaza tutanağı, polis tarafından düzenlenen tutanağı dikkatlice okuyun ve imzalayın.